Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aracın Fiat Tipo 1.6 MPI klimalı bir araç. Benim aracımda arkadaşlar iç sirkülasyon ve dış sirkülasyon düğmeye bastığım zaman çalışmıyor. Gördüğünüz gibi yani. Burada bulunan şu görmüş olduğunuz şu parça. Servo motoru benim arızalı. Onu sökmenin de imkanı yok. Yani ben sökemedim. Sökebilen varsa helal olsun kırmadan. Ben sökemedim. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Şu yukarıda gördüğünüz yönlendirici var ya. Şu yukarıdaki metal yönlendirici. Bunun tam plastik ayak var. Ben bunu buradan kırdım. Buradan kırdım. Şu an bu benim kapak boşta. Ben bunu biraz sonra arkadaşlar şöyle bir tel var. Bu teli o metal yönlendiricinin ayağına bağlayıp yani şuraya bir yere sabitleyeceğim ben onu. Yani teli buraya bağlayacağım. Dışarıdan gelen havayı tamamen keseceğim. Dışarıdan gelen havayla benim işim yok arkadaşlar. İşi olan varsa söksün, tamir etsin. Ama basit şekilde yapmak isteyen varsa ben böyle kırdım. Birazdan da teli şu metal ayağa bağlayacağım. Aşağıya sabitleyeceğim. Klimam bir daha bundan sonra buz gibi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra aklıma geldi. Belki arkadaşlar sorar nasıl yaptın, nereden bağladın vesaire diye. Teli görüyorsunuz arkadaşlar. Klepeye bağladım. Klepemizi geriye yasladık. Gördüğünüz gibi. Klepemizi geriye yasladık. Bundan sonra havamız içerideki havayı alıp dolaştıracak. Telimizi de şurada bulunan boşta bir tane ayak vardı. Ona da sabitledim. Yani benim dışarıyla işim yok arkadaşlar. Çok bunalırsam açarım camı, içerisini güzel bir havalandırırım, geri kapatırım. Buz gibi klimamla yoluma devam ederim. Yapamayan arkadaşlar varsa, sökemeyen arkadaşlar varsa yapsınlar, keyiflerine baksınlar. Hoşçakalın.